Tekrar devam edelim soru çözümümüze. Baktım böyle bir sayı gördüğüm zaman ne yapıyorum? Diyorum ki ben bunu bir şeyin üssü olarak if-, e, ifade etmem gerekiyor. iki üzeri dört olarak ifade ettim. iki üzeri dört üzeri eksi sekiz mi bu? E, bu durumda ne olacak bu? iki üzeri eksi otuz iki oldu bu vatandaşımız. Burada ise bir bölü altmış dört yani iki üzeri eksi altı mı demek? iki üzeri eksi altı üzeri eksi altı demek ise altı kere altı otuz altı dediğim bu yolda kaldı demek. iki üzeri otuz altı yazdım buraya. Bu da iki üzeri ne yaptı bana? dört yaptı. İşaretledim. Gördüğünüz gibi bu sorular aslında hani mantığından ziyade çok üslü ifadelere alışmak, üslü ifadelerle işlem yapmaya alışmak için, e, önemli sorular. Diğer türlü tabii ki de sizin karşınıza bu tarz sorular değil, daha komplike, problemleştirilmiş sorular çıkacak. Ama onları yapabilmek için de, e, önce üslü sayıları anlamanız lazım. Ardından üslü ifadelerde işlem yapabilme kapasite-, kapasitenizi problemlerle birleştirmeniz lazım. O yüzden, e, bunlar da önemli sorular. Size basit gibi gelebilir ama işlem hızlılığı ve anlama açısından önemli sorular. İşlemin sonucu hangisinde verilmiştir diye sormuş bana. iki üzeri üç, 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 üç. iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç bölü aşağısı otuz iki mi? Yani iki üzeri beş yazdım direkt. Yukarıyı topladım. iki üzeri on iki bölü iki üzeri beş. Bu da iki üzeri yedi yapar. Bakıyorum. Olduğuna göre x kaçtır demiş. Güzel. Şimdi yukarılar ne? Eşit değil mi? Tabanları çarptım. on beş üzeri iki x çarpı on beş üzeri x. Tabanlar aynı. Yukarıyı topladım mı? on beş üzeri x eşittir. on beşin karesi bu kardeşimiz. on beşin karesinin üçüncü ku-, üç, üçüncü kuvveti. E, on beş üzeri üç x eşittir. on beş üzeri üç kere iki altı ise üç tane x bana altıyı verir. O zaman bir tane x'in iki olması gerektiğini görürüm.